Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Dizi Haber kanalı sizler için yakışıklı, karizmatik, kızları kendine aşık bırakan Gökberk Demirci'den yeni görüntülerle geldi. Bodrum'da tatil yapan iki Bodrum'da tatil yapan e, yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin en özel görüntüleri ilk günün ilk paylaşımı geldi arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuz yürüyüş yaparken güzel bir paylaşım yaptı hayranlar için, izleyiciler için ve bu özel paylaşımı ben de sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın. Yeni haberlerle görüşmek üzere.